Daha önce de ziyaret ettiğimiz önemli bir gayrimenkul şirketine bir kez daha konuk oluyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Kayseri Talas'tan ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Şef Gayrimenkul'den seslenmekteyiz. Yanımızda işletmemizin müdür yardımcısı Sayın Müjdat Volkan Şenaral bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme ve verdikleri hizmetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Müjdat Volkan Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim Mehmet Bey. Sizleri sormalı.
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Bu yoğunluğun içerisinde bizlere ayırdığınız zaman ve değerli bilgileriniz için ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Başarılarınız daim olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Kayseri'ye yaraşır oldukça güzel bir hizmet sunmaktasınız. Özellikle hizmetiniz Prestij Life Residence. Ve şu an Kayseri'de gerçekten birinci sınıf hizmet veren bir işletmeciliğe başladınız. Bundan dolayı sizi de ayrıca kutlamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz ve hizmet kaliteniz gibi değerli bilgileri alacağım. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize ben sizleri biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Sayın Müjdat Volkan Şanaral kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Müjdat Volkan Şanaral inşaat mezunu bir bireydir. Kayseri'de yaşamaktadır. Aslen Adanalıdır. yirmi beş yaşındadır. Sektöre giriş tarihim iki bin on üç. iki bin on üç yılında yine Şef Gayrimenkul içerisinde başka bir rezidansın sosyal tesis, tesis amiri olarak bu işe başladım. Daha sonra kademeleri atlayarak şu anda bulunduğumuz rezidansın müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım.
dört yılın sonunda bugün özellikle birinci sınıf bir residence'ın müdür yardımcılığını yapmaktasınız.
Aynen öyle.
Şimdi burada verilen hizmetleri açmadan önce biraz konumla ilgili bilgiler verelim değerli izleyicilerimize. Bildiğimiz kadarıyla on dört katlı bir binadan söz ediyoruz ve toplam daire sayısı nedir efendim?
Evet, on dört kat, yüz on iki.
yüz on iki dairede gelen misafirlerimize hizmet vereceksiniz ki bu daireler bir artı bir ve iki artı bir olarak sunulmakta.
Aynen öyle. iki artı birlerden oluşmakta.
Toplam kaç kişiye aynı anda hizmet verebilme imkanımız olacak?
Toplam şu an dört yüz elli kişiye aynı anda hizmet verme kapasitesine sahibiz.
Şimdi bölgede özellikle sizlere tercih gösteren misafirleriniz ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte efendim?
Ee, misafirlerimiz ağırlıklı olarak askeri personel öğrencilerden oluştuğu için genel itibariyle Anadolu'nun çeşitli yörelerinden ve özellikle batıdan gelen misafirlerimiz tarafından çok tercih ediliyoruz. Askerler, öğrenciler ve müdürler, C E O'lar gibi Kayseri'nin, evet.
Öğretim görevlileri gibi. Özellikle talepler sizlere yoğunlukta. Şimdi Türkiye'nin birçok noktasından dolayısıyla buraya talepler gelmekte. Sadece bölgeyle sınırlı değil.
Tabii ki.
Gelen konuklarımız Türkiye'nin seksen bir ilinden böyle bir taleple size ulaşabiliyor.
Tamamen, tamamından.
Şimdi bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden yine böyle bir taleple size ulaşmak isteyen izleyicilerimiz olacaktır. Sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabilecek değerli izleyicilerimiz efendim?
Telefon üzerinden üç yüz elli iki alan koduyla üç yüz otuz üç bin dokuz yüz yirmi üç nolu telefondan, info et şef gayrimenkul nokta com nokta tr adresinden Instagram üzerinden prestij life nokta residence adresinden bize ulaşabilirler.
Ayrıca web siteniz var, w w w nokta şef gayrimenkul nokta com nokta tr'den de sizlere ulaşabilecekler.
şef gayrimenkul nokta com nokta tr. Aynen o şekilde.
Özellikle sosyal medya sayfalarından ulaştıklarında verdiğiniz hizmetlerle ilgili detay bilgilere ve görsellere ulaşabilecekler.
Kesinlikle. Herhangi bir sosyal medya hesabımız üzerinden bir saatten daha uzun sürede cevap almazlar.
Harikasınız. Şimdi özellikle sektöre girişiniz dört yıl ama bu dört yıl içerisinde başarılı hizmetlerinizde gerek eski gerek bugünkü işletmenizde herkes tarafından da bilinen, tanınan ve tercih edilen bir işletmecilik yapmaktasınız.
Teşekkür ederim.
Fakat bu sektörde malum yalnız değilsiniz. Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme ve işletmeci bulunmakta. Özellikle müşterilerinizin ısrarla sizleri ve Şef Gayrimenkul'ü tercih etme sebebi size göre nedir efendim? Sizi diğerlerinden ayıran özellikler size göre nelerdir?
Bizim rezidanslarımızdaki en temel etken yönetimin tamamen şeffaf olmasıdır ve kapılarımız bizim asla kapalı olmaz. Bu kapıdan giren herkes bizimle her sorununu paylaşabilir. Burada bir dairenin problemi varsa teknik servisten önce müdür yardımcıları gider, şahsen biz gideriz ve bakarız. Bizim çözebileceğimiz bir şey var mı? Önce biz ilgileniriz. Daha sonra servisimiz gider. Herkes de güler yüz, sohbet, yüksek seviyede güvenlik, bunlar bizim için bizi tercih etmelerinde en, en büyük etkenlerden birisi.
Tabii ki konfor.
Tabii ki konfor.
Bu on dört katın her bir metrekaresinde birinci sınıf ürünler kullanılmış, son derece kaliteli hizmet verilmiş ve tabii ki bunun da işletmeci olarak sizler güler yüzünüz ve işinizin sorumluluğunu taşıyan bilinçli davranışlarınız sizi kesinlikle tercih etme sebepleri bunlar diyebiliriz.
Tabii ki. Zaten bunların hepsi birleştiği zaman ortaya bir konfor çıkıyor.
Şimdi dediğim gibi şu an sektörün en iyilerindensiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeler neler neler yapmayı planlıyorsunuz?
Şu anda biz şef gayrimenkul olarak Kayseri içerisinde görev yapmaktayız. Yani bir nevi yerel firma durumundayız. Fakat ileriki hedeflerimiz içerisinde Kayseri dışına açılarak başta İstanbul ve İzmir'den rezidanslar, rezidansların işletmelerini almak var. Bundan, bundan daha sonra devamında da şef gayrimenkul olarak kendi işletmemiz üzerinden sistemi dünyaya tanıtmak ya da Türkiye'ye tanıtmak diye küçük başlayalım önce.
Öncelikle sadece marka adına değil, Kayseri'ye olumlu katkılarınız var. Bundan dolayı sizi tekrar tekrar kutlamak istiyorum. Bunun zaman içerisinde Kayseri'nin ekonomisine ve zaman içerisinde tekrar Türkiye ekonomisine de olumlu katkılar olacak.
Teşekkür ederim.
Sadece Türkiye ile sınırlı değil, dünyanın her noktasında da markamızın görünme ihtimali var diyorsunuz. Bununla ilgili çalışmanızı yapıyorsunuz diyelim.
Temelimiz bu şu anda.
Ama tabii bunu yaparken bugünün kalitesinden asla ödün vermemek ilk projemiz diyebiliriz. Ben biraz evvel tercih edilme sebeplerinizden bahsettim ve sizler bunu çok kısa özetlediniz. Bir iki cümleyle değerli izleyicilerimize paylaştınız ama bana göre bunlar içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi de müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan ve sizlerden hizmet alan birçok değerli müşteriniz de var ki onlar sizden aldıkları bu hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzde oluşturmaktalar.
Tabii ki.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim?
Tabii ki e, iki bin on üçten beri, iki bin on yılından beri şirketimiz hizmettedir. iki bin on üç yılında biz, ben şirket başına geldim. Ee, şimdiye kadar tamamen sizin memnuniyetiniz için mücadele ettik ve bundan sonra böyle olmaya devam edecek. Bizi tercih ettiğiniz için ve tercih edeceğiniz için size çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum.
İnşallah onlarla uzun yıllar daha birlikte olma imkanı bulursunuz. Artık onlar sizin büyük aileniz diyebiliriz.
İnşallah.
Efendim bizlere ayırmış olduğunuz zaman için ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Harika bir işletme. Burada sunulan hizmetin kalitesini bu kadar kısa zamanda değerli izleyicilerimizle paylaşma imkanımız yok. Ama bu yoğunluğun içerisinde bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Kayseri Talas'tan ve sektörün en iyisi Şef Gayrimenkul'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.